Evet, sorumuzda bir A bankasından bahsedelim arkadaşlar. Ya 40 çocuk veya 25 yetişkin alıyor oturarak, ayakta ise 12 çocuk veya 8 yetişkin alıyor. Bir kere 8 çocuk içeride olsun. 8 çocuğun oturup oturmadığını bilmiyoruz. Oturan olanlardan alalım 8 çocuğu. Çünkü oturanların sayısı daha fazladır. Daha fazla boşluk kalacaktır çocuktan. O zaman 8 çocuk oturuyor olsa 40 çocuk olması gerekirken 8 çocuk olacaktır. O zaman 40 eksi 8 32 tane çocukluk oturması için gereken 32 çocukluk yer boş kalacaktır. Normalde 40 çocukla 25 yetişkin aynı şeyi ifade edecekler. Aynı sonucu ifade edecekleri için o zaman 32 çocukluk daha oturacak yer kalacağına göre 32 çocuğa da kaç tane yetişkinlik yer denk düşer dediğimiz zaman 20 tane yetişkine denk düşecektir bu. 20 yetişkin. 20 yetişkin diyelim. 20 yetişkin oturarak alabileceği en fazla sayıdır. Ayakta da zaten 8 yetişkin daha alabiliyor. 8 yetişkin daha alırsa toplam yetişkin sayısı en fazla oturarak 20 tane, ayakta da 8 tane, toplam 28 tane yetişkin alabilir en fazla. Cevap da D şıkkıdır.